Daha önceden 30 milyonun varsa almazlar. 20 milyonun varsa da almazlar. Şimdi ben sana nasıl açıklama yapayım amına? Ben vergi memuru muyum? Ben sana açıklamasını nasıl yapabilirim? Yuh diyor. Yuhluk bir durum yok. Yusuf'un. Keşke 30 milyon dolarım olsa Ahmet Dosa gibi diyor. Benim 30 milyon dolarım yok. Ufak bir yanlış var, onu düzelteyim. Kuveyt dinarı. Onun 3 katı kadar daha kıymetli. 40 milyon dolar. Hayır. Anam, anam. Bu kadar dertli şarkı söyleyen bir adamın 30 milyon doları olabilir mi? Evet olabilir. Konumuzla da alakası yok üstelik. 29.9 milyon eksiğim var falan diyor. Fena değil. O, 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 o. 4 scatter'la içerideyiz. Maksimum betten 4 scatter'la içerideyiz. Hadi oğlum. Hadi. Hadi Barbaros'am. Geldik sana. Satma. Peki. 3'e attın. 3'e attın. Güzelsin. Hadi. Hadi. Bir tane daha alırsak doğrudan 32 çarpandayız. Güzel. 1'e. 1'e lan. 1'e lan. 1'e lan. O. Tamam. Hadi chat. İlerlemesi lazım. Tambal. Peki. Son. Güzel. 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 Devam. 1. Süpersin. 3. Ne aldık? 35.840. Ederinin çok çok altında aldık. Çok çok altında aldık. Toplamda da 60.880. Yani 50 puan gelir. Afiyetler, bal şekerler. Hadi bakalım. 2'ye ya da 3'e gelsin. Tabii bir de premium bağlıyor ya Amidamaru. Uçurmuştu. Uçurmuştu. Direkt 150 binin üstüne atar. Güzel. Saçmalıyorsun. Saçmalıyorsun. 17K'da burası.
Haydi bakalım. 3. Güzel tumble sonradan gelecekti ki bu. Haydi bakalım. Kovalamaya devam. Kovalamaya devam. Barbarossa. Güzel. Geç abi. Max Bet'ten bir tane daha yakalamamız lazım. Görmek istiyorum abi. Bir 1 milyon da buradan görelim. Nasıl? Hemen daha dünü unutmuş. 10 aydır aç köpek. Sen 10 aydır. Sen bu milyar milyar. Sen buna hayalini kurarken şimdi ikinci milyon. Ya böyle bir şey olabilir. İnsanoğlu böyle işte. Vallahi insanoğlu böyle. Kur'an hakkı için söyler misin sen 2 ay önce hiç kuru ekmek yiyip simit kemirmiyor muydun? Aç köpek. Bu 1 milyon aşkı nereden çıktı sende? Söyle söyle, doğruları söyle. Doğruları söyle. Doğru konuşmuyorsun. Yalan konuşuyorsun. Devam. At üçe lan. At üçe. Güzel. Çiçek. Abi son paramı yatırıyorum. Kupon gelmezse bugün yemek yok diyor. Tolga dur, içimi parçalama amına koyayım. Orhan Gencebay filmi sanki. Abi sen böyle konuşurken yenge içeride gülme krizine giriyor mu? Evdeyken evet. Selamünaleyküm, Türk var mı? Aleykümselam. Var kardeş. Vexi hoş geldin. At 3'e. 3'e at, para yapalım. 3'e at, çok ver. Hadi oğlum. Genelde evde değil. Çocuk ağlıyor. Yani ev müsait olmasına rağmen dışarıda, parkta vakit geçirmeleri daha iyi oluyor çocuğun gelişimi için. Eşimin gelişimi için de alışveriş yapması lazım chat. O yüzden genelde dışarıdalar, evet. Eşimin gelişimi de önemli. Çünkü bir eşimin gidişimi var, bir de gelişimi var. Gidişinde yüklü gidiyor, gelişimde şey oluyor. Çok hafiflemiş bir şekilde. Bir gün bir çıkıyor 3500 euro. Bir gün bir çıkıyor 1000 euro efendim.
Beni arıyor, aşkım bunu alayım mı? Yani alma. Aşkım onu da alma mesela. Onu alma mesela. Ama diyemiyorsun. Aşkım bu benim aklıma neden daha önceden gelmedi? Allah, ben bir malım diyorsun. Neden şuraya 3500 euroluk bir koltuk almayalım ki eşyalı eve? Tabii ki. Üstündeki sinir stresi atması lazım abi yengenin. Sen de niçin varsın demiş. Ben stres topu muyum? Redkit. Ben kum torbası mıyım? Redkit. Abi ders çalışıyorum, senin yayına giriyorum, hepsi çöp oluyor amına koyayım diyorum. <laughs> Kardeşim şimdi ne diyeyim, Allah zihin açıklığı versin. Fena değil, okey. Peki. Kaldık. Yoğurt koydum dolaba ellere. Sana dünyanın en güzel hediyesini vermiş. Yapacak bir şey yok. İtaat et, rahat et diyor. Abi Galatasaray formasından bahsediyorsun değil mi? Evet o. Ha, oğlumdan bahsediyorsun. Tabii. Tabii ki abi, tabii ki. Tabii ki. Tabii tabii. Yo. İmzalı Galatasaray formasından şey yapıyorum. Ben özür dilerim ya. Kafam bir şey oldu. Sen tabii ki stres çarkı değilsin sayın dosta demiş. Yeni post geldi. Hangisine geldi? Hangisine geldi lan? Linke tıkla, yeni postumuza çökün chat. Sabah akşam bir posta diyor. Allah'ım yarabbim. Bahçe büyükmüş, iyi kaz çevrilir orada diyor. Ona uygun olacak şekilde şey, bu ev tutuldu. Büyük kazları çevirebilmek için. Biz bu puanları nasıl katlayacağız? Ali puanları düello yaparken betlerle, efendime söyleyeyim yayın başlarını kaçırmayarak puanlarına puan ekleyebilirsin. O sayede de bu puanlarını store'umuzdan bugün mesela yenilendi. 50 spin gelsin. Ay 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 ay. 1 milyon sınırının altına indik, farkındayım. Virabet'te, Relax Gaming'den ve Hacksaw'dan gerçekten çok güzel ödemeler aldık. İlk önce The Bowery Boys'la başladı. Sonrasında da Pine of Plinko 2 ile devam ettik. Bayağı sağlam. Sağlam ödendi yani.
Neye niyet, neye kısmet. Bad Play'de dedik ki 700 bini 1 milyon yapacağız, yapamadık. 300 bine düştük. Burayı da 150 bini 1 milyon yaptık. Pine of Plinko güzel ödedi. Güzel para ödedi. Çok güzel para ödedi. Biri attın. Oy. Oy! Devam ediyor. Bire de attı. Of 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 of. Of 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 of. 171 bin ara ödeme. 171 bin ara ödeme. Gelsin 200 puanda. Afiyetler. Bal şekerler. Bugün bitmiyor abi. Bitmiyor.
Üstüme üstüme geliyorlar. Ne var 59 lira kazandıysak ya. Aa!
Ay, ay. Ay, süper.
Abla İlk Ahmet Dosa diye bir yayıncı var. Hep kazanıyor. Bir bak istersen aile yayını. Aynen kardeşim, aile yayını ya. Ceren 10
Haydi bakalım geçelim. Bol şans hepimize. Ay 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 ay. Maksimum betten 50 spin. Süper turboyu aldım. Haydi bol şansımız olsun. Hadi bir total takeover. 3 tane atıyorsun tık tık. Erkenden premium bonus. Bitti gitti. Hadi chat. Ya şu kasanın hakkı mı şu hareketlilik? Gel. Her iki tarafa da yazanlar var ya. Siz var ya. Siz güzel insanlarsınız. Gördüm Tuğçe. Diğer tarafta da vardın.